Tekrar merhaba. Kanalımın da ismi olan Bükrek kelimesi size de garip gelebilir ki Türk mitolojisinden bir isim olduğu düşünülürse gayet normal. Bir dönem şiirlerim için mahlas olarak kullandığımdan kanalım için ilk aklıma gelen seçeneklerdendi. Neden mahlas olarak kullandın, ne alaka diye soracak olursanız kelimenin hoş fonetiğin yanı sıra ilginç bir yaratık olduğunu düşündürtecek özellikleri var. Bükrek, Türk mitolojisinde denizlerde yaşayan, sesi çok güzel olan, kanatsız ve yılansı forma sahip bir ejderha. Aydınlığın sembolüyken Bükrek, rakibi Sangal karanlığın sembolüdür. Klasik bir yin-yang çağrışımı yapan bu iki ejderha sürekli bir savaş halindedir. Ejderhaların farklı mitolojilerde birçok farklı formu var. Örneğin Tibet kökenli bu ejderhanın adı Duruk ve gök gürültüsüyle birlikte anılıyor. İsmini telaffuz edemeyeceğim bu yaratık ise ilk bakışta sadece yılan insan formundaki ve Mezoamerikan kültürüne ait bir tanrı gibi gözükse de ejderhaların çeşitliliğine örnek bir başka ejderha. Doğu mitolojisinde ejderhalar tipik olarak kanatsızken aynı zamanda bilgelik sunmalarıyla bilinir. Batı'da ise daha çok uğursuzluk getirirler ve kötü niyetlidirler. İskandinav mitolojisinin postmodern bir tekrar inşası olan Yüzüklerin Efendisi evrenindeki Smaug karakteri, o aç gözlü, o altın delisi karakter buna bir örnektir. Benim asıl merak ettiğim soru, uçamayan bir ejderhayı gerçekten bir ejderha olarak kale alabilir miyiz? Soru saçma veya komik gelebilir. Fakat özünde şunu sormuş oluyorum. Bir ejderhayı ejderha yapan şey nedir? Çoğumuzun zihnindeki ejderha imgesi uçabilen ve deli gibi sağa sola ateş fırlatan yaratıklar. Fakat dönüp mitolojilere baktığımızda ise bundan fazlası olabildiklerini görüyoruz. Bu sorunun benzerleri felsefe gibi derslerimizde ya da gündelik hayatta bazı konseptleri sorgularken çok defa karşımıza çıkıyor. İnsanı insan yapan şey nedir? Madde nedir? Gerçek aşk nedir? Ya da Thesus'un gemisinde olduğu gibi bir varlığın bütün parçaları zamanla ya da aşama aşama değiştiğinde o gemi ya da o varlık baştaki varlık mıdır yoksa başka bir şey haline mi gelmiştir? O gemiyi o gemi yapan şey nedir? Bu sorulara felsefe tarihinden çok fazla yanıt bulabiliriz. Aslında gemi yoktur çünkü maddenin varlığı bir illüzyondur. Gemi hala aynı gemidir çünkü madde hep bir değişim halindedir. Ya da önemli olan zihnimizdeki soyut konseptlerdir. O yüzden gemi de ejderha da biz onları nasıl anlamlandırıyorsak o özle var olurlar. Fakat ben bugün Yıldız Tilbe'nin Ey İstanbul şarkısından bir alıntı yaparak devam edeceğim. Her anında İstanbul, her durumda İstanbul, herkesi aynı anda kandırır şu İstanbul.
Herkesi aynı anda kandırır şu İstanbul.
İstanbul'un bir fikir ya da bir şehir olarak büyüklüğü hayatlarımıza dokunabilme ve hayatlarımızı değiştirebilme gücünden gelir. Yine de herkesin bu şehri nasıl gördüğü farklıdır. Galata'sıyla, Kız Kulesi'yle şehrin kültürel simgelerine bağlı olanlar, şehre yükledikleri ideolojik anlama inananlar, bu şehir ve semtleri için söylenmiş şarkılara ya da sözlenmiş şiirlere vurgun olanlar, buradaki hatıralarına saplantılı olanlar. Bu şehri yaşamanın çok fazla yolu var.
İstanbul ona dair söz söyleyenlere hayır ben buyum ve bundan ibaretim demeyen bir organizma. Ve biz de hala İstanbul'a dair konuşmaktan ve yakınmaktan sıkılmadıysak sebebi budur. Theseus'un gemisine dönecek olursak şunu görüyorum ki her ne kadar felsefe tarihi boyunca ve bugün internette bu konsept bak ne kadar da ilgi çekici bir soru dermişçesine pazarlanıyor. Fakat aksine çok sıkıcı bir soru. Felsefi olan fakat keyifle felsefe yapılmasına fırsat vermeyen bir soru. Bu yüzden Theseus'un gemisine dönüp baktığımızda asıl sorunun gemi aynı mı kaldı sorusu olduğunu düşünmüyorum. Asıl soru Theseus gibi bir kahraman Lykomedes tarafından bir kayalıktan aşağı itilerek öldürüldüğünde bu gemi artık kimin gemisi oldu? Ya da bu geminin Theseus'a ait olmaktan başka ne vasfı vardı? Bükrek ise aksine şüphesiz ki bir ejderha olmasına rağmen yüzlerce, binlerce yıl önce yaşamış insanların korkularına, inançlarına ve hayal güçlerine dair çok daha fazlasını söylüyor. Bükrek belki bu yüzden bu kadar ilgimi çekti. Zihinlerimize yerleşmiş, havada canavarca süzülen ve yıkım getiren bir ejderha imgesinden farklı bir hikaye anlattığı için. Çünkü ben bu hayali varlığı tanıdığımdan beri zihnimde tek bir görsel canlanmıyor. Ejderhalara baktığımda tek bir şey görmüyorum. Theseus'un gemisini sıkıcı, İstanbul'u özel yapan çizgi işte burada çekiliyor.